Ta ki cüda olmayasın. Bir insanı kamil ara, bir mürşidi kamil bul, gerçek bir delil ver, rehbere gönül ver ki topyekün boşa gitmeyesin. Topyekün boşa gitmeyesin. Secdeler eyle ki merdudi huda olmayasın. Efendiler böyle diyor sonunda da, secdeler eyle ki Müslümanlar <laughs> hoca ol, hacı ol, zengin ol, fakir ol, imam ol, müezzin ol, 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 ol. Fakat bir insanı kamile dost ol. Ya, ya. Tu megu, aşkeri öyle diyor. Tu megu mara bedan şehbar nist, bakeriman karha düşvar nist. O Allah'a yol, yol bulmak bir kul için nasıl mümkün olur? Olmaz böyle şey deme. Büyük insanlarla çukurlar dolar, tepeler düzelir, güçlükler kolaylaşır diyor. Yani eğer bir mürşidi kamil, bir üstadı ekrem, bir insanı kamil bulursan, o yolu bildiği için takar seni arkasına, varılacak yolun müntehasına uçuruverir o kadar. Ya Rabbi bizim yolumuzu gerçek manada bu yolun reislerine eriştir Allah'ım diye dua ediyorum. Muhterem Müslümanlar, öyleyse mutlaka bir üstadı maneviye ihtiyaç var ve selam. Cenab-ı Hak cümlemize bu üstadı bulmayı nasip etsin inşallah.
Ya Rab haberin nereden alalım? Ya Rab haberin nereden alalım? Bir kamil mürşide varalım. Bir kamil mürşide varalım. Hakkın yoluna kurban olalım. Hakkın yoluna kurban olalım. Bir anda sabah olmaz ebeda. Gözüme uyku girmez ebeda. Gönlüm teselli bulmaz ebeda.